Artık kış geldi ve çocuklar dışarıda oynamıyorlar. Dışarıdaki çocuk seslerini sevmeyen arkadaşlar için bir bayram olsun bugün. <laughs> Ve 1071 abone için teşekkür ederim. Malazgirt şeyi <laughs> savaşının yılı kadar abone olmuşuz. Aslında olmuşum. Yani benim kanalım abone olmuş. Fakat siz bana abone olmuşsunuz. Yani abone olmuşuz mu demeliyim, abone olmuşum mu diye demeliyim. Çok karışıyor bu kafada. Fakat bence insanların abone olmuşuz dememesinin sebebi, abone olmuşum dememesinin sebebi kesinlikle böyle hani yok sen egoistsin, şöylesin, böylesin tarzı bir suçlamayla karşılaşmamak için bence. Ki ben çok öyle geniş kitlelere hitap etmediğim için öyle rahat rahat konuşuyorum yani. Şimdi bugünkü konumuz büyük ihtimalle böyle bir iki sene sonra silinip revizesi yapılacak bir konu. Çünkü son birkaç ayda ben böyle Dostoyevski falan okudum işte, Bulgakov işte, Bulgakov'un bir Bulgakov'du galiba, tam hatırlamıyorum, bir bakacağım. Çünkü bir Dostoyevski bir de Tolstoy hariç birçoğunu karıştırıyorum. Bir saniye. Bulamadım ya. <laughs> Ha, Gorki. Maxim Gorki ve Bulgakov olması lazım. O da Genç Bir Doktorun Anıları. Şunu merak ettim. Neden bu Rus romanları çok fazla tokat gibi vuruyor insana? Hani normalde ben Emile Zola okuduğumda ben hiç ağladığımı görmedim sonunda. Ya da böyle triplere girdiğimi görmedim. Ama Rusların yaptığı romanlar o kadar insanı tribe sokuyor ki böyle bir iki gün sad edit videoları gibi geziyorsun anasını satayım ya. Şimdi bunun kendim çapımdaki sebeplerini anlatacağım ve uzun zaman sonra hala YouTube'a devam ediyor olursam büyük ihtimalle bu videonun bir revizesi gelecek. Çünkü esas Rus edebiyatına daldığımı hissetmiyorum. Fakat insanların da gözlemleri ve görüşlerini bildiğim için aşağı yukarı bu minvalde yine olacağını düşünüyorum.
Şimdi ben en çok böyle etkilendiğim adamı söyleyeyim. Çok stereotip olmuş bir yazar aslında. Hani artık ya o ne ya falan kafasına düşürülmüş. Çünkü o kadar iyi yazıyor ki ve insanı o kadar tribe sokuyor ki gerçekten övülmesi gereken bir adam. Dostoyevski. Şimdi şöyle, çok abartılan insanlar toplum tarafından birçoğu genellikle akıllıdır. Ve bu çoğunluğun ona rağbeti sonucu akılları önemsizleşmeye başlamıştır. Mesela Celal Şengör. İşte adam bilim adamı falan ama doink oldu yani. Çünkü adam artık ana akım oldu. Adamı bazen umursamıyorlar işte ya da imza günlerini dolduruyorlar falan. Adam artık kendi şeyiyle, akademisyenliğiyle, makaleleriyle öne çıkmıyor. Kendisiyle öne çıkıyor. Bir marka oldu. Ki aslında benim en korktuğum şeylerden biri de budur böyle. Aşırı bir marka olmak falan böyle hani. Sad edit videolarına düşmek. Hani biz de mutsuz abi. Herkes mutsuz yani. Neyse, konudan biraz sapmayayım. Bu ayrı bir video konusu olabilir çünkü. Şimdi Rus edebiyatı beni neden bu kadar vuruyor? Ben kendi sebeplerimi anlatacağım. Emile Zola dedim. Şimdi Emile Zola'nın kitaplarını söyleyiş, ele alış biçimi bir gözlemci gibi. Yani mesela bu nedir? Bu bir kalemdir. Ben size kalemi anlatırım işte. Kalemi açtım. Bakın, dolma kalem. Böyle mürekkebi var. Şöyle işte eski Aspendos'tan aldığım bir Roma para replikası var. İşte bu temalı anlatıyor biraz daha Emile Zola kitaplarını. Hiç duyguları katmadan yansıtıyor. Aslında oradaki kişilerin yaşadığı şeyler büyük ihtimalle Rus edebiyatındaki karakterlerden daha büyük sorunlar. Hem maddi hem varoluşsal sıkıntılar. Gerçekten hani adamı tribe sokacak şeyler. Güzel bir betimleme, güzel bir anlatımla. Fakat Emile Zola dediğim gibi böyle bir adam değil. İnsanları ağlatmak peşine, ağlatmanın ya da böyle nasıl diyeyim, ya da direkt üzültme peşinde değil. Aslında bence Dostoyevski falan da değildir ama adam öyle bir anlatıyor ki abi sonunda böyle ne oluyor diyorsun ya. Mesela insancıklarda o mektuplaşma o kadar böyle umutlar falan filan, tam böyle her şey güzel olacak. Bir anda kadın gidiyor ya. <laughs> Allah'ım yemin ediyorum. Bir de şeyde, Beyaz Gecelerde de o minvalde bir şey oluyor. Her şey güzel olacak. Bir anda yıkılıyor her şey. İşte bu var ya bu. Bu çok Güzel bir şey. Yani gerçekten Pavese'den sonra uzun zamandır, yani yaklaşık <laughs> 4-5 aydır o tatmin olmuş hissini hissediyorum. Böyle o adamın kendi problemlerini rahatça empati kurabiliyorum. Onu böyle hissedebiliyorum. Hani Dostoyevski bu konuda gerçekten bence aşmış bir adam. Hani iki kitabını okumuş olarak söylüyorum. Başında da söylediğim gibi bu revize edilebilir veya silinebilir. Gorki için de aynısı geçerli. Konovalov ve Küçük Burjuvalar kitabını okudum. İkisi de gerçekten sanat eserleri. Peki Rus edebiyatı neden bu kadar vurucu? Hani mesela gidin işte Emile Zola örneğini verdiğim gibi gidin George Orwell falan okuyun. Winston'ın o sondaki haline ağlamazsınız mesela. Ama bu Ruslar çok fena tokadı vuruyor işte. Bunun kendimce sebeplerini söylemek gerekirse hani Türkiye'de mesela en çok arabesk rap, yani arabesk rap diyorum ya. Arabesk işte Müslüm Gürses işte hani böyle acılarını yansıtan insanlar seviliyor. Tabii bu aralar biraz daha değişti o, böyle pop'a rap'e kaydı. Yani insanlar artık o acılarını unutmak istediklerini müzik piyasasına söylediler. Fakat eskiden böyle değildi. Ve daha sert bir şekildeydi her şey. Yani mesela 1980'deki din baskısıyla şu anki din baskısı %100 aynı değil. Ve Rusya'da da bizim aşağı yukarı bizim gibi bir yer. Yani şöyle düşünün. Anadolu'nun bu her şeyini alın, kötü özelliklerini. Moskova, Petersburg ve belli başlı şehirler hariç bütün Rusya'ya yayın. Rusya'daki cahillik sosyalizm öncesi bu minvaldeydi. Din baskısı had safhada, hani resmen bir anarşi, işte feodal lordlar, kral yani çar, resmen rezil bir durumdaydı Rusya ve bu durumdaki edebiyatçılar bunu gerçekten çok iyi kullandılar. Aslında bir ülkenin yaşadığı krizler, acılar bazı yazarların fırsatı olabilir. Gerçekten böyle. Ve Ruslar bunu genellikle e, herhalde hani okuduğum iki kitapta da birinci kişi bakış açısından anlatıyorlar. Diğerleri de öyle mi bilmiyorum. Konovalov da birinci kişiydi. Küçük Burjuvalar tiyatro oyunu.
Gerçekten birinci kişiyi odaklanıyorlar. O insanın beynini ve varoluşsal sorunlarına odaklanıyorlar ve bundan mütevellit de çok başarılı oluyorlar insanı tokat gibi. Yani insanı romanıyla tokatlıyor bütün Rus yazarlar. Tolstoy da aynı şekil. Hani ülkenin sorunlarını iyi gözlemlemiş bir takım insanlar bunlar aslında. Normalde ben Rus edebiyatı fazla okumam. Ama neden okumuyorum diye böyle kendimi düşünmüştüm bu senenin başında. Öyle başladım yani. Rus edebiyatı güzeldir. Rus edebiyatı sevilir. Saygı duyulur. Dostoyevski ana akım yapmak aslında kötü bir şey. Çünkü hani tabii değerini görelim, sevelim edebiyat camiasında. Kitaplarını alalım, okutalım. Bestseller yapmayalım ama. Çünkü topluluk kısmında da söylediğim gibi bir kitap bestseller oluyorsa artık o kitap ne kadar önemli oluyorsa olsun artık değeri düşer ve önemsizleştirilir. Hani Celal Şengör kısmında da dediğim gibi. Yani video bu kadar. Vizelerden sonra büyük ihtimalle bir Emile Zola videosu çekeceğim. Çekeceğim çekeceğim diyorum ama büyük ihtimalle gerçekten bu sefer çalışıp dersime çekeceğim, bütün kitaplarını okuduklarımı anlatacağım. Başka bir şey yok. Görüşmek üzere. Bay bay.